İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Birkaç günlük aranın ardından milli maçlarla karşınızdayım tekrar. Biliyorsunuz Cuma günü Türkiye'nin de maçı var. Tam 11 tane maç analizi, işte oyuncular üzerinden falan, işte geçmişteki maçlarından falan yaptığım bir analiz videosu olacak. Tabii ki milli maçlar her zaman sürprizlere açıktır. O yüzden mislilerimizi biraz daha düşürerek oynayacağız. Dikkat edeceğiz falan. Ama tabii ki her zaman da gelen bazı oranlar var. Onlara da dikkat edeceğiz. Güzel maçlarda alacağız diye düşünüyorum. O yüzden ücretsiz Telegram grubumuza gelin. Çünkü Cuma günü ücretsiz Telegram grubunda olacağız arkadaşlar. Cihan Kaplan İddaa Muhabbetleri olarak taratabilirsiniz. Şöyle linki de paylaşayım. Taratınca çıkıyor zaten. Abone olun. Ücretsiz olarak oradan maç veriyorum zaten biliyorsunuz. Cuma günü tüm gün boyunca. Hafta içi de gece maçlarına kupon yapıyorum, bazen atıyorum. Hani uygun gördüğüm zaman. Onun dışında efendime söyleyeyim ücretli Telegram gruplarımız var. Onun da bilgisini hani şuraya bir yere bırakayım. Oradan bakarsınız. Gelirseniz sevinirim. Hafta sonu güzel video geçmişti. Şimdi gelelim hafta içinde milli mesaiye diyelim ve gelelim Perşembe günü maçlarına. Bu arada sizden bir Galler Türkiye skor tahmini alayım. Skor bilen bir arkadaşı da VIP canlı grubuna alayım diyeyim ve devam edelim. Evet, gelelim Portekiz Hırvatistan mücadelesine. Evet, Hırvatistan'da aslına bakarsanız şöyle bir kimlik değişimi oluşuyor yavaş yavaş. Ama Portekiz'in çok yetenekli bir kadrosu olmasına rağmen gitgide böyle hani takım biraz daha böyle yeni oyuncuya ihtiyaç duyuyor gibi. Mesela onu şu an Pote ile dolduruyorlar hemen hemen. Vitinha harika bir oyuncu zaten, sürekli bahsediyorum. Palhinha, Bruno Fernandes, bunlar orta sahanın yani orta saha tandeminde dünya üzerinde iyi oyuncular. Ama şeye döndüğümüzde, Hırvatistan'a döndüğümüzde orada tabii Kovacic var, efendime söyleyeyim Pasalic, Perisic, efendim Modric oynayacak mı bilmiyoruz ama Baturina diye yeni bir oyuncu var biliyorsunuz Dinamo Zagreb'ten. Efendim Kramaric yine devam ediyor. Yani baktığımızda aslına bakarsanız dengeli iki takım görüyoruz. Yani ikisi de çok tecrübeli. Bu tarz böyle maçları, büyük maçları iyi oynayan iki takım. O yüzden bu maçtan ben karşılıklı gol var bekliyorum. İki takımın da gol atacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var da 1.79 oran arkadaşlar. Bence Karşılıklı gol var denenebilir. Son dönemde de zaten hani sık karşılaşan iki takım. Ben hani 2-3 golde biter Hırvatistan'dan dolayı diye düşünüyorum. 2-3 golün oranı da 1.78 civarında. O yüzden hani 2-3 gol ama karşılıklı gol var. Portekiz bir tık daha yetenekli olsa da Hırvatistan'ın o açığı enerjisiyle kapatabileceğini düşünüyorum. Hırvatistan'ın enerjisinin bir tık daha yüksek olabileceğini düşünüyorum ki bunu zaten bize Avrupa Şampiyonası'nda da gösterdiler. Portekiz'i yenerler mi emin değilim ama karşılıklı gol var. Bana mantıklı geldi bu maçta. Yurt dışından değerlendirenler hani 1.5 üstü alsınlar, yatsınlar. Biraz daha böyle garantici bakmak lazım. Ama 2-3 golde biter diye düşünüyorum. Bu mantıklı. Korner üst denenebilir. İki takım da korner kullandığı için. O yüzden de kornerli bir maç olabilir. Biliyorsunuz işte Joao Felix var. Efendim kenardan Rafa Leao var. Yani böyle kenar hücumları da yapan bir takım Portekiz. Hırvatistan da eğer geri düşerse karşılık verir diye düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol var. Mantıklı görünüyor bana. Sanki böyle hani 1-1 ya da 2-1 bir taraftan bir tarafa gidecek gibi geliyor. Gelelim Sırbistan-İspanya mücadelesine. İspanya son dönem çok formda biliyorsunuz. Hem oyuncularıyla gençleşen bir kadrosu var. Efendim Yamal, Olmo'yu zaten biliyoruz. Yamal, Pedri, Nico Williams gibi böyle hem gençler hem çok yetenekliler. Sırbistan'ın da gitgide böyle o eski formda kadroyu işte ne bileyim Aleksandar Mitrovic'in takımdan çıktığı, işte Tadic'in olmadığı falan bir denklemde işinin zorlaştığını düşünüyorum. Yani yetenek olarak azaldığını düşünüyorum. Daha tecrübesiz bir, hani genç ve tecrübesiz bir kadroya sahip şu an Sırbistan. Tabii o bir enerji verebilir takıma ama İspanya karşısında yani zorlanacaklarını düşünüyorum. İspanya'nın kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 2, 1.46 oran arkadaşlar. Maç sonucu 2 ve 1.5 üstü 1.68 orandan denenebilir. Hani böyle yurt dışından bizi takip edenler böyle oyuncu bahisleri falan açılıyor ya, işte Lamine Yamal 2 şut atar. Efendime söyleyeyim işte Nico Williams 2 şut atar. Dani Olmo 2 şut atar falan. Hani 1.5 üstü şut. Lamine Yamal 2 tane isabetli şut atar falan. Bunlar denenebilir. Açıkçası ben İspanya'nın böyle 2-0, 3-0, belki 3-1, 4-1 hani böyle kazanacağını düşünüyorum. O yüzden böyle not edeyim. Şu an çok formda bir takım var İspanya'da, onu da belirtelim. Gelelim İskoçya-Polonya mücadelesine. Polonya dikkat ettiyseniz arkadaşlar çok iyi forvetler çıkartan bir ülke. Yani Lewandowski'si, işte Lewandowski yıllardır hem Bundesliga'ya şimdi La Liga'ya falan damga vuran bir forvet. Yakından tanıdığımız mesela işte Piatek, Buksa yine aynı şekilde. Yani baktığımızda Polonya'nın gol sıkıntısını yani Lewandowski olduğu zaman çekmeyeceğini düşünüyorum. Ama İskoçya'nın golcülerinin şu an çok formsuz olduğunu söyleyebiliriz. İşte Che Adams gibi, Lyndon Dykes gibi forvetleri var ama son dönem çok formsuz olduklarını söyleyebiliriz. Polonya'nın da böyle maç kazanmakta sıkıntısı var. Yani biraz daha böyle zorlanacağını düşünüyorum bu maçta. O yüzden 0-2 çifte şansının ideal olduğunu düşünüyorum. Yani Polonya yenilmez İskoçya'ya diye düşünüyorum. İşte Zielinski var, efendim Frankowski'si var, işte Szymanski'si var. Yani daha yetenekli bir kadro baktığımızda aynı zamanda sert bir kadro. Yani birbirini dengeliyorlar sertlik açısından iki takım ama yetenek açısından Polonya'nın bir tık daha öne çıktığını görüyoruz oyuncular açısından. İskoç oyuncuların çoğu İngiltere alt liglerinde oynuyorlar. Genel olarak o yüzden enerjileri yüksek takımlar. Yani öyle hızlı oynamayı başarabilen, işte hem sertlik hem hız konusunda sıkıntı yaşamayan ama şey konusunda hani gol ve bitiricilik konusunda sıkıntı çeken bir kadro İskoçya. Çünkü zaten hani yetenekli olan oyuncular, hani İskoçya'dan yetenekli olan oyuncular milli takıma geldiği zaman İngiltere'yi seçiyorlar efendim. O yüzden de İskoçya'nın biraz daha böyle az yetenekli bir kadro olduğunu düşünüyorum. İşte McTominay falan var biliyorsunuz. McTominay fena değil ama daha henüz eski formuna dönmedi o geçen sene yaşadığı sakatlıktan dolayı. O yüzden Polonya'yı burada önde görüyorum. Riskli tercihim maç sonucu 2, 2.76 oran. Yine bu maçta 2-3 golde biter. 1.77 oran, bir tık az risklisi. 0-2 çifte şansla ideal tercihim olacak arkadaşlar 1.28 orandan. Şimdi gelelim Danimarka ile İsviçre mücadelesine. İsviçre takımlarının son dönemde biz de çok gördük. İşte Lugano'su, Servette'i, St. Gallen'i falan, işte Young Boys'u yakından böyle İsviçre futbolunun böyle bir fotoğrafını siz de gördünüz. İsviçre'de futbol gerçekten iyi oynanmaya başladı son dönemde. Bu milli takımlarına da yansıyor. Son dönem Murat Yakın'la beraber çok iyi işler yapıyorlar. İşte Bislimi gibi yeni bir oyuncuları var. Lugano'da oynuyor biliyorsunuz. İşte Steffen gibi, Ugrinic gibi, Xhaka, Zakaria, işte Embolo biliyorsunuz Monaco'nun forveti. Yani Kwadwo Duah var mesela Ludogorets'ten. İşte Amdouni var. Daha önce Basel'deydi. Sonra Premier Lig'e gitti. Böyle yetenekli bir kadrosu var İsviçre'nin. Hem de çok iyi bir oyun anlayışları var. Danimarka karşısında ben açıkçası İsviçre'yi favori görüyorum. Yani İsviçre'nin buradan kolay kolay yenilmeden çıkacağını düşünüyorum. Danimarka'nın son dönem form durumunun düşük olduğunu söyleyebiliriz. İşte Damsgaard, efendim Højbjerg, bir Christian Eriksen her zaman aynı performans gösteriyor ama onun da yaşlandığını söyleyebiliriz. İşte Dolberg Anderlecht'te kendini buldu ama Milli takımda o şeyi gösteremiyor, o enerjiyi gösteremiyor. Yusuf Poulsen Leipzig'in yedek forveti. İşte Jonas Wind var falan. Böyle baktığımızda Danimarkalı oyuncuların form durumlarının İsviçreli oyunculara göre daha geride olduğunu düşünüyorum. O yüzden de açıkçası ben İsviçre'nin burada kolay kolay kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Hani yurt dışından deneyenler İsviçre gol atar falan. <coughs> Ay. Hep beraber deneyebilir. Ama <coughs> ay. Toz alerjisi, affedersiniz. 0-2 çifte şansı mantıklı, 1.29 oran, maç sonucu 2, 2.79 oran. Böyle 2-1 gibi falan bir İsviçre galibiyeti bekliyorum arkadaşlar burada. İsviçre'nin çok daha yetenekli bir kadroya sahip olduğunu düşünüyorum. İyi bir oyunları var. Gerçekten dikkat şey yapıyorlar. Yani oyunu bekliyorlar, doğru anı kolluyorlar ve o geçiş hücumunu çok rahat sağlayabiliyorlar. İşte Steffen gibi, Ugrinic gibi yetenekli oyuncuları var. Zakaria, Freuler, efendime söyleyeyim işte Embolo gibi yetenekli bitirici oyuncuları var. O yüzden açıkçası ben İsviçre'nin bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Gol atarı da dediğim gibi yurt dışından değerlendirenler o şekilde de alabilirler. Kornerde değerlendirilebilir bu maçta. Kornerli bir maç olacağını düşünüyorum. 8.5 üstü korner, 9.5 üstü korner falan değerlendirilebilir. Gelelim Azerbaycan-İsveç mücadelesine. İsveç'in de son dönem çok böyle formda olmadığını biliyoruz ama Azerbaycan'ın da başında şu an Fernando Santos var. Biliyorsunuz Beşiktaş'ın başından Azerbaycan'ın başına gitti. Biraz böyle hoca üzerinden analiz yaptığımızda Fernando Santos'un oynattığı oyun yani tamamen muhtemelen hani 5-4-1 falan gibi bir oyun oynayacak İsveç karşısında. İsveç'in o boşlukları değerlendirebilecek, kapalı savunmayı açabilecek işte Gyökeres gibi, Alexander Isak gibi, işte Elanga gibi, Kulusevski gibi yetenekli oyuncuları var. Burada açıkçası ben İsveç'in Azerbaycan'ı yenebileceğini düşünüyorum. Ama tabii şimdi belki de ilk Fernando Santos'la ilk resmi maçları olacağı için biraz daha enerjik olabilir oyuncular. Ama Fernando Santos'un oyun yapısından dolayı, yani oynattığı oyundan dolayı biraz böyle eski kafalı bir hoca çünkü. Tamamen böyle kapanalım, bir tane bulalım şeklinde oynayacaktır diye düşünüyorum. Maçın o yüzden hani böyle 2.5 alta gidebileceğini, 3.5 altı yurt dışından değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Ama İsveç'in ben açıkçası burada kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 2, 1.41 atıyorum bunu işte oranı arttırmak için maç sonucu 2 ve 4.5 alt, maç sonucu 2 ve 3.5 alt şeklinde değerlendirebilirsiniz.
1-0, 2-0 bir İsveç galibiyeti bekliyorum açıkçası. Son dönemde Alexander Isak, işte Gyökeres falan çok formda. Kulusevski Tottenham'da gayet formda. Takımın yönlendirici oyuncularından bir tanesi. Yani biraz zorlansa da hani kapanan Azerbaycan savunmasına gol atarak maçı kazanacaklarını düşünüyorum. 2-3 golde bitebilir maç. Böyle 2-0 bir İsveç galibiyeti olabilir. O yüzden de ya da böyle 2-1 falan yani. O yüzden de hani 2-3 gol de belki denenebilir ama hani daha önce söylediğim 2-3 gol maçlarından daha az ihtimal olduğunu düşünüyorum. Çünkü 1-0 İsveç galibiyeti ihtimali de var bu maçın. O yüzden düz maç sonucu 2 önereceğim burada. Azerbaycan'ı İsveç yener diye düşünüyorum maalesef. Orada da mesela Muhammed Aliyev mesela çok iyi bir kaleci. İşte Mahir Emreli gibi, Şeydayev gibi böyle hızlı hücuma çıkabilecek oyuncuları var ama İsveç karşısında o şeyi sağlayabileceklerini düşünmüyorum açıkçası. Yani maçı kazanabileceklerini düşünmüyorum ama umarım kazanır Azerbaycan. Hani o zaman tabii ki sevinirim. Dediğim gibi İsveç daha şu an hem formda hem de daha yetenekli oyunculardan kurulu bir takım diye düşünüyorum. Gelelim Estonya-Slovakya mücadelesine. Tamamen farklı kategorilerde iki takım bence. Estonya'nın oyuncularının çoğu işte Flora Tallinn gibi, Paide Flora gibi, Levadia Tallinn gibi falan takımlarda genelde Estonya takımlarında oynuyorlar. O yüzden daha böyle alt seviye liglerin oyuncuları ve alt seviye takımlarla karşılaşan oyunculardan kurulu. Ama Slovakya'ya baktığımızda işte Haraslin gibi, efendim Schranz gibi, Lobotka, Kuçka gibi, Dubravka gibi, Skriniar gibi böyle üst liglerde, böyle premier takımlarda oynayan oyuncular olduğunu ve daha tecrübeli bir kadroya sahip olduğunu, uluslararası tecrübesinin daha yüksek olduğunu görüyoruz. O yüzden ben Slovakya'nın burada Estonya karşısında kazanacağını düşünüyorum. 1.41 bunun oranı arkadaşlar. Maç sonucu 2 ve 1.5 üstü 1.73'ten açmışlar. Hani Estonya bence burada hani çok kapanacak. Yani aşırı kapanacak ve Slovakya'ya zorluk çıkaracak diye düşünüyorum. Ama işte bir Haraslin'le, işte efendim bir Kuçka'nın uzaktan şutuyla falan, bir Schranz'la falan ki Avrupa Şampiyonası'nda Schranz çok iş yapmıştı. Slovakya'nın attığı 3 golü de Schranz atmıştı. En son Avrupa Kupalarında da golü var. O yüzden ben Slovakya'nın böyle 1-0 2-0 kazanacağını düşünüyorum maçı. 4.5 altı ve 2 de değerlendirilebilir ama maç sonucu 2 düz 1.41 bunun da ideali. Hatta isterseniz şöyle bir kupon yapabiliriz. Slovakya kazanır, İsveç kazanır. Ya da şöyle bakayım.
İspanya kazanır olsun. İspanya kazanır, Slovakya kazanır olsun. 1.41, 1.46 bir perşembe günü kuponu olur ve kenara koyarız şöyle. Gelelim Cuma günü maçlarına. Türkiye'nin maçı var biliyorsunuz Galler'le ki son dönemde Galler'le o kadar çok karşılaştık ki sanki şey gibi, hani aynı ligde oynayan iki takım gibi birbirini çok iyi tanıyan, birbirini çok iyi analiz eden iki kadro var. Montella'nın oyun yapısını tam olarak analiz etmek mümkün değil. Çünkü bazen 3-5-2 oynuyor, bazen 4-6-0 oynuyor. İşte Barış Alper'e bayılıyor biliyorsunuz. Barış Alper'i tek forvet oynattığı maçlar var. Özellikle böyle deplasman maçlarında biraz daha kapanıyor, orta sahayı geniş tutuyor falan ama bizim temel sıkıntımız defansta biliyorsunuz. Defans tandeminde şu an kimler var? İşte Abdülkerim var, efendim Merih Demiral, Mert Müldür, Ferdi olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Arka adele sakatlığı görünüyor hala. Onun yerine muhtemelen Eren Elmalı oynayacak. İsmail Okay, Hakan, Orkun, Arda Güler. Yani orta sahada gerçekten çok fazla seçeneğimiz var. Kenan Yıldız, Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper gibi oyuncularımız var. Golcülerimiz de aynı şekilde son dönemde formda. Mustafa Hekimoğlu da 17 yaşında olmasına rağmen bence çok iyi bir forvet. Umut Nayir var biliyorsunuz. Muhtemelen biraz daha böyle maç tıkanırsa kenar ortalarla oynayacağımız dönemde Umut Nayir'i sahada göreceğiz diye düşünüyorum. Yine Barış Alper'le başlayacaktır diye düşünüyorum. Galler'in son dönem şöyle baktığımızda işte Ben Davies gibi, efendime söyleyeyim Daniel James gibi, Ethan Ampadu, Neco Williams gibi böyle hani yetenekli ve üst seviye oyuncuları olduğunu biliyoruz. Ama son dönem gerçekten Galler'in bizden daha formsuz olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben bu maçı kazanabileceğimizi düşünüyorum. Yani maç sonucu 2 değerlendirilebilir ama genel olarak baktığımızda 2-3 gol bandında bitiyor bizim maçlar ve Galler bize atıyor arkadaşlar. Bir şekilde biz de onlara atıyoruz. O yüzden karşılıklı gol var bana mantıklı geliyor. 1.73 orandan. Karşılıklı gol var. 1.73 gayet temiz oran. 2-3 gol yine 1.78 bandında. Karşılıklı gol var ve üst 2.20 orandan değerlendirilebilir. 2-1 bir taraftan bir tarafa gider diye düşünüyorum. Bizim çok daha yetenekli bir kadroya sahip olduğumuzu düşünüyorum. Biraz daha böyle defansif olarak sıkıntı yaşamazsak, kalede Mert ya da Uğurcan. Uğurcan da acayip formda, Avrupa maçlarında gördük. Gerçekten hani takımı o Sengalen maçına kadar Uğurcan taşıdı diyebiliriz yani. İnanılmaz kurtarışlarıyla. O yüzden Uğurcan da bence hani oynayabilir. Zaten hani bir şey oldu ya işte Uğurcan mı oynasın, Uğurcan neden oynamadı falan. Onun yerine Altay denendi falan. O yüzden Uğurcan'la başlanabilir yani. O da bir anekdot olsun kenarda. Ben açıkçası burada kazanacağımızı düşünüyorum. Ama tabii kalede Mert'i görmek isterim. Çünkü topu oyuna sokma becerisinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum Mert'in.
Daha tecrübeli, daha böyle soğukkanlı falan. Uğurcan da son dönem onu geliştiriyor ama yetersiz buluyorum ben yine de Mert Günok'a göre. Ama inanılmaz bir refleks kalecisi Uğurcan da, onu da söylemeden geçemeyeceğim. Türkiye'nin şu an iki en iyi kalecisi bence. Uğurcan ve Mert Günok diyelim. Ve devam edelim efendim. Bu maçta dediğim gibi karşılıklı gol var. 2-3 gol. Karşılıklı gol üst denenebilir. Maçın böyle bir noktada sıkışabileceği yerlerde işte Arda Güler gibi bir şeyimiz var. Hani artımız var. Aradan bir uzaktan bir gol, uzaktan bir şut. Mert Müldür biliyorsunuz forvet pozisyonuna oynuyor. Böyle maçlarda geriden gelip işte bir gol atalım falan. O boşalttığı alanları Galler muhtemelen doldurur. Oradan bir gol bulurlar. Hani mantık, kafamdaki mantık bu yani işte. Hani Mert Müldür'ü çok seviyor Montella. Mert Müldür sağda, sağ bekte oynarsa onun boşalttığı alanlardan bir gol bulur Galler bize karşı diye düşünüyorum. Ha, biz de atıyorum bir Mert Müldür, bir Arda Güler, bir Barış falan, hani biz de bir tane buluruz diye düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol var dedim maça ve geçtim. Umarım kazanırız tabii. <clears throat> Gelelim Fransa-İtalya mücadelesine. İtalya son dönem çok formsuz. Yani bunu yazabilseydim çok güzel olurdu. Şöyle hemen düzelteyim. İtalya son dönemde çok formsuz biliyorsunuz. Bütün şeylerde, turnuvalarda gol atmakta sıkıntı çekiyorlar. Efendime söyleyeyim, maç kazanmakta sıkıntı çekiyorlar. Fransa'da tam tersi. Her kupanın direkt favorisi şeklinde oynuyor. Ve Deschamps'ın elinde de inanılmaz bir kadro var. İşte N'Golo Kante gibi bir orta saha var. Yani herkese hükmedebilecek bir enerjisi var. Jules Koundé gibi defansın dinamosu olan ki bu sene gerçekten çok iyi performans gösteriyor. İşte Mbappe önde, işte Barcola'nın son dönem performansı yükseldi. Dembele aynı şekilde biraz daha o pas oyununa adapte oldular. İşte Kolo Muani'si aynı şekilde, Rabiot, Tchouaméni, işte Camavinga, orta sahada Kante'ye eşlik edebilecek Zaire Emery gibi yaratıcı bir oyuncu var. Yani Fransa çok daha önde bu maçta arkadaşlar ve Fransa kazanır 1.47 orandan açmışlar. Yani İtalya'yı burada kurtarsa kurtarsa ya Chiesa ya Barella kurtarır. Hani bir geçiş hücumundan ya da Retegui mesela yeni işte Atalanta'nın yeni transferi. Ama Scamacca'nın hani çok böyle anlık performanslar gösteren bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ki geçen sene Atalanta'da fena işler yapmadı ama takımın oyun yapısından, hocanın oyun yapısından kaynaklandığını düşünüyorum. İşte Orsolini gibi işte Bologna'yı geçen sene ligde <clears throat> Üst sıralara götüren oyunculardan bir tanesiydi. Orsolini'nin varlığı önemli. Donnarumma gibi bence dünyanın en iyi kalecilerinden bir tanesi kalede. Bir İtalyan futbol anlayışı var. Başlarında da gerçekten aslında Luciano Spalletti gibi işte Napoli'yi şampiyon yapmış bir hoca var ama ben İtalya kadrosunun Fransa'yı yenebilecek güçlü olduğunu düşünmüyorum. Deschamps'ın oyun tarzından dolayı maç 2-3 golde biter bence. Yani ya 2-0 ya 2-1 biter diye düşünüyorum açıkçası. O yüzden 2-3 gol çok mantıklı. Çünkü biliyorsunuz Deschamps 2 tane attıktan sonra tamam arkadaşlar yeter daha atmayın, yemeyin de falan diye böyle öyle oynatan bir hoca. Yıllardır da hep bunu söylüyorum. Genelde de o şekilde kazanıyorlar. Yani 2-0'ı bulduktan sonra Fransa'ya gol atmak da çok zor. Çünkü gerçekten çok inanılmaz bir defansif anlayışları var. Dembele bile gelip orta sahada bekliyor yani. Hani Dembele'ye bir tane şey, Dembele diyorum. Mbappe bile gelip defansta bekliyor yani <laughs> öyle söyleyeyim. O bile atmıyor yani. O yüzden de Fransa'yı ben burada kazanır diye düşünüyorum. 1.47 bunun oranı arkadaşlar. 4.5 altı ve 1 o şekilde de değerlendirilebilir. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstü falan o şekilde de değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Gelelim Kazakistan'la Norveç mücadelesine. <clears throat> Açıkçası Kazakistan biliyorsunuz işte Mahir Emreli gibi yanlış yazmışım onu, pardon. Kazakistan Norveç karşısında zorlanabilir diye düşünüyorum. Yine böyle sürprizlere imza atabilen bir takım, gol atabilen bir takım Kazakistan. Bunu bize her maçta gösteriyor. Kendi evinde işte Danimarka'yı yendiği maç 3-0'dan gelip, pardon 2-0'dan gelip 3-2 mi? 3-0'dan gelip 4-3 mü falan. Yani böyle yapabilecek gerçekten gollü maçlar oynayan bir takım. O yüzden maçın ben böyle üste gideceğini düşünüyorum. Ama Norveç karşısında Norveç'in ön tarafı yani birinci bölgesinde oynayan işte Haaland, Odegaard, efendim Sörloth, Oscar Bobb gibi inanılmaz yetenekli işte Nusa, Antonio Nusa, o da çok yetenekli bir oyuncu. Ön tarafın çok yetenekli olduğunu düşünüyorum. Ve Haaland inanılmaz formda arkadaşlar. Haaland formda olduğu zaman sadece forvet olarak değil, aynı zamanda Manchester City maçlarını izlediyseniz defansif olarak da o geriye dönüp şeye kadar, hani kalenin önüne kadar şeyi kovalayan, stoperleri, orta sahaları kovalayan bir oyuncu. O yüzden Norveç'in burada çok rahat kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 2 zaten 1.33 oran. Maç sonucu 2 ve 1.5 üstü 1.46. Riskli tercihim arkadaşlar. Hani Norveç'in hani defansı ve orta saha kurgusu yani biraz daha alt lig kadrosu gibi. Yani biraz daha alt lig kadrosu gibi. O yüzden hani Kazakistan kendi evinde bir gol atabilir diye düşünüyorum. Riskli tercihim karşılıklı gol var ve üst olacak arkadaşlar. 2.06 oran. Ama maç sonucu 2 ve 1.5 üst, maç sonucu 2 ve 2.5 üstü bence bu maçta değerlendirilebilir. 8.5 üstü korner denenebilir. Çünkü Kazakistan kendi evinde kullanır diye düşünüyorum. Norveç'te kullanır. O yüzden burada bir Norveç galibiyeti rahatlıkla denenir arkadaşlar. Gelelim şimdi Slovenya-Avusturya mücadelesine. Avusturya Avrupa Şampiyonası'nda çok iyi performans göstermesine rağmen bizim karşımızda şanssızlardı gerçekten. İşte o Mert'in çıkardığı top falan. Ve şimdi karşılarında yenilmez bir armada var. Son oynadıkları 5 maçta berabere kaldılar ve oynadıkları takımları da sayayım arkadaşlar. İşte Portekiz, İngiltere, Sırbistan, Bulgaristan. Yani <clears throat> inanılmaz kadrolara karşı çok iyi performans gösterdiler. Şeşko'yla, Şporar'la pozisyonlar da buldular. Goller de attılar. Açıkçası Avusturya karşısındaki Avusturya'nın oynadığı çoğu maçın karşılıklı gol olduğunu görüyoruz. Ralf Rangnick de gerçekten kompakt bir yapıya sahipler. İşte Sabitzer, Seiwald, Baumgartner, Wimmer gibi işte yılların eskitemediği Arnautovic gibi böyle çok yetenekli oyuncuları var ki Seiwald son dönemde bence hani orta saha tandeminde çok öne çıkan bir oyuncu. Leipzig'te oynuyor biliyorsunuz. Geçen sene yedek kalıyordu. Bu sene artık ilk 11'in değişmez parçası oldu. Sabitzer'i zaten anlatmaya gerek yok. Avusturya'nın orta saha kurgusu olarak Slovenya'ya üstünlük sağlayabileceğini, Slovenya'ya gol atabileceğini düşünüyorum ama Slovenya'nın da kolay kolay kaybetmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden maç sonucu 0 buradaki riskli tercihim olacak arkadaşlar. 2.96 bunun oranı. Hani 1-1 gibi düşünüyorum açıkçası maçı. Yani Slovenya bir tane Şeşko ile atar diye düşünüyorum ki Şeşko da gerçekten çok yetenekli bir oyuncu. Biliyorsunuz o da bir Salzburg fabrikası ürünü. <clears throat> Ve yetiştiği topraklar olan Avusturya'ya karşı oynuyor. Onu da söyleyelim. Karşılıklı gol varı 1.59, 1-1 gibi bekliyorum maçı ama hani Avusturya'nın da gerçekten yetenekli kadrosu olduğunu söyleyelim. 2-3 golü çok mantıklı. 1.78 oran ama riskli tercihim dediğim gibi maç sonucu 0 olacak burada arkadaşlar. Ama Slovenya öyle böyle atar Avusturya'ya, karşılık da görür diye düşünüyorum. Ama nereye geldim ben? Bir de arkadaşlar Kosova-Romanya mücadelesi var. Kosova'da çok tanıdık oyuncular var biliyorsunuz. İşte Muric gibi, Rashica gibi. Aynı zamanda dur onu yazmamışım, hemen yazayım şöyle. <clears throat> Şey gibi, Zhegrova gibi biliyorsunuz Lille'in forveti ve çok inanılmaz yetenekli bir oyuncu. Yani sahaya atıyorsun, Zhegrova gol at diyorsun, giriyor ve golünü atıyor. Öyle bir oyuncu gerçekten. Vedat Muriç'in varlığı çok önemli. Çünkü oyunu ileride kurarlarken oradaki şey Sabit çakılı forvet ve topu dağıtan oyuncu rolünü çok iyi oynuyor. Aynı zamanda kafa golleri de atıyor biliyorsunuz. O yüzden hani o kenar ortaları Rashica gibi işte Beşiktaş'tan biliyorsunuz kenar ortaları yapabilecek bir oyuncuları da var. Romanya'nın da işte Stanciu gibi, Draguş gibi, efendime söyleyeyim Ianis Hagi gibi böyle çok yetenekli, uzaktan şutlar atıp gol atabilecek bir kadrosu var. Açıkçası bu maçta ben karşılıklı gol var bekliyorum 1.67 orandan. Şöyle Kosova diye yazayım, hemen şeyi de yazayım. Romanya'yı da yazayım. Karşılıklı gol var bekliyorum ama öyle çok böyle acayip çok gol çıkacak bir maç olmadığını düşünüyorum. Muhtemelen bu da 2-3 gol bandında bitebilecek bir maç. <clears throat> Çünkü iki tarafta defansı hücumdan önce gören takımlar. Hele Romanya şimdi gelecek şeyde deplasmanda yenilmeyelim diyecek. Burada bir tane atalım yatalım diyecek. Kosova aynı şekilde. Onlar da en uygun anı bekleyecekler falan. O yüzden böyle maç 1-1 gibi görünüyor bana yani. Yani iki tarafta birer tane atar biter gibi yani maç. Öyle görünüyor. Çok böyle ideal kuponlara önereceğim bir maç değil. Böyle canlı da falan takip etmek lazım. Ama mantıklısı karşılıklı gol var gibi görünüyor. 1.67 orandan arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım. Galler Türkiye maç skoru tahmini yapan, tahmini doğru yapan bir arkadaşı VIP canlı grubuna alacağım diyeyim ve tekrar kendinize iyi bakın diyeyim. Videoyu burada kapatayım. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize bakın. Kendinize iyi bakın. Kendinize bakın. Kendinize bakın. <laughs> Kendinize iyi bakın. Umarım Türkiye'de kazanır. Görüşmek üzere arkadaşlar.